Hayırlı günler sevgili dinleyicilerim. Merhabalar. İnşallah iyisinizdir. Felsefemize Allah'ın izniyle devam ediyoruz. Kişinin bilgisinden ve hayatından başkası kişiliğini göstermez. Bir tek kıskanç kişi başkasını başkasının gözünden düşürür. Büyük insan hiçbir zaman ilgisini görmediği kişiyi rezil etmek istemez. Eğer toplumda hata yapana uyarı olsun diye birini ya da birilerini kötü gösteriyorsan senin kadar ortalığı karıştıran yoktur. Kargaşayı gereksizlik, durgunluğu pasiflik çok taşırır. Allah işlerini sevmediklerine bildirmez. Bu yüzden Allah'ın sevdiklerinin hayattan kuşku duymamalarına şaşarlar. Lakin Allah'ın istediği gibi yaşarlarsa gerçeği olduğu gibi algılarlar. Her şey değiştikçe en çok değiştiği yönde manalanır. Seçici ol fakat beğenmezlik yapma. Karakter bozuldukça akıl karışır. Her çelişkili olanı isyan etmeye yakın bilme. İnsanlara özür dilerim. İnsanlara insanların oldukları gibi olanı kesin rolcü, özentili veya sahtekar sanma. Kimseyi tam anlamadan, kendinden emin olmadan, özür dilerim. Kimseyi tam anlamadan, kendisinden emin olmadan içinde kimseyi yargılama. Allah kendisini sevenlere güzel hayat vaat eder. Allah gerçekten pişman olana zaman verir fakat bil ki zaman için Allah'a pişman olduğunu inandıramazsın. Zarar vereni seven ilim sahibi olamaz. Sevginin içinde her gerek enerji vardır. Allah herkesi iradesizliğe yakışmaz yaratır. Eğer kişi duyarlılığını değiştirmezse, kötü görünmeyi seçmiyorsa da öyle de kalır. İnsanın kendisi gibi olanı sevdiği için adaletli ol ki kimin adaletli, kimin adaletsiz olduğunun bilincinde ol. Alımlı olanın yanında rezil olacağını sanma. Aksine onun yanında sen de bir ayrı güzelliktesindir. Kimseyi susuyor diye bilgisiz, saf, aptal sanıp onu kullanmaya, ezmeye çalışma.
Ahlaksızlığı saflıkla karıştıranlar gerçekten sevmezler. Fakat ilgi de isterler. İyi yansıyan faktörlerine dayalı yaşadıkları için. Kendilerine her şeyin yakışacağı saçmalığını, yanlış felsefeyi içerdiklerinin kötü karşılığı olarak zaman zaman sanarlar. Kendilerine istemeden bile olsa tezahürat göstermeyenlere kalleşçe başkalarına ya acınır, ya gülünç ya da güvenilmez göstererek bilinç altındaki kendi kötü olmaları gerçeğinin bunalımlarını yenmeye çalışırlar. Bu kişilikle yaşayan insanlar tanıştıklarını önce över sonra söverler. Sebebi derindir. Önce çok sevecen görünüp sonra gözden düşenlerin kendileri değil de tanışmış olduklarının olduğu yalanıyla kendilerini avutabilmeleri için. Küfürleri bile densizdir. Ne kadar kızdıklarını gizleseler de kızdıklarının sıkıntılarını sezdiklerinde sıkıntılı olanın sıkıntısını dolaylı veya dolaysız arttırmak için oyunlara başlarlar. Tahmin edilmeyecek kadar düşünmez, ileriyi görmez, yanlışın herkesi pareleyeceğine inanmaz, verdiği zarara gamlanmaz, doymaz ve bağışlansa da anlamazdırlar. Kişisel düşünüldüğünde insanın böylesi hidayete en ihtiyaç duyandır. İnsanın böylesi değişmesi gerekendir. Önce düşüncelerindeki gerçekleri yanlış algılatan sorun giderilmeli, sonra bazı önemsiz gördüğü gerçeklerin büyükçe içerilmediği sürece insanın güzel ahlaklı yaşamasına giden kapıların açılmadığı kendisine kabul ettirilmelidir. Ne var ki insanlar bazı süreçlerde kendilerinin her durumunu cesurca göz önüne getirerek hayatlarındaki doğruları yanlışları düşünememektedirler. Bu süreçte bazı insanların hayatlarında uzun vadelidir. Bu da insanların kurdukları kötü sistemin kurgusudur. Gururlu, güçlü ve üstün kişi de son çare olmadan küsmez, terk etmez. <clears throat> Gerçeğin olduğu gibi algılanması gerektiğini, yoksa insanın sahteliklerle hayatını yoğunlaştırarak anlamsızlaştırdığını Anlatmak istediği için. Teşekkür ederim sevgili dinleyicilerim. Bugünlük şimdilik bu kadar. İnşallah okuduklarımı anlamışsınızdır. Anlamaya çalışırsanız kesin anlarsınız sevgili dinleyicilerim. Sizlere teşekkür ediyorum. Bu arada ben işte bazı karakterleri, bazı kişilikleri anlatıyorum. Benim belirli çevreme, yani çevremdeki belirli kişiye veya kişiliklere kızdığımdan, sinirlendiğimden böylece bu şekilde deşarj olmayı seçtiğimden değil sevgili dinleyicilerim. Ben bir an hissederim ve bu hissettiklerimi yazılarda tercüme ederim. Bunun sebebi insanlığı içeren olmaya karar vermiş olduğumdan, bildiklerimi, bilgilerimi insanlara aktarmak istediğimden. Bu çekimleri yaparken sevgili dinleyicilerim heyecanlanmamam mümkün değil. Beni en çok korkutan benim yanlış anlaşılmam. Kimse beni yanlış anlamasın. Çevremdekileri anlatıyor değilim. Ben bütün dünyayı, bütün dünyaya anlatan olmak isterdim ama olamam sevgili dinleyicilerim. Çünkü ben kimim ki diyorum ve şimdilik bu kadar diyorum sevgili dinleyicilerim. Sizlere çok saygı duyuyorum. Her şey için dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Dediğim gibi anlamaya çalışırsanız kesin anlarsınız. Saygılarımı sunuyorum. İyi günler diliyorum.